Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün on altı yirmi bir Ocak haftası Terazi Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Terazi olan arkadaşlarım, on altı yirmi bir Ocak sizi neler bekliyor buna bakacağız. Evet, herkes izleyebilir. Abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ee, ve kanalın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğinden görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım. on altı yirmi bir Ocak haftası sizi neler bekliyor Terazi Burcu'm bakalım. Evet, genel enerjinin kolektife bir bakım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Genel durumumuza baktığımda birazcık kaynaklarınızı akıllı idare etmeniz gereken bir döngüden geçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, gereksiz harcamalar sizi biraz zora sokabilir. Önümüzdeki dört haftalık süreçte birazcık dikkatli olmanız lazım. Biraz yorgun bir tarafınız var. Yani her işe koşturan ya da her işin sorumluluğunu ele alan bir tarafınız olabilir ama bu sizi biraz yormuş. Stres kaynaklı sağlık sorunları yaşanabilir diyor. Ayrıca işine yaramayan durumları, işine yaramayan insanları bırakman lazım arkadaşım. Etrafında tutmaman lazım. Bu ilişki de olsa, sosyal arkadaşlık da olsa, ne olursa olsun işine yaramayan herkesten uzak durmalısın diyor. <clears throat> Bir iş başlangıcı gözüküyor arkadaşlar. Yani iş değiştirebilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Ee, ve burada aslında bu senin tam alanın ya da istediğin iş, istediğin işi elde edeceksin diyor ve diyor ki bu işin de sana getirisi çok güzel olacak. Maddi anlamda bir bolluk enerjisi içine gireceksin. Ayrıca teraziler, aşıklar kartı ile birlikte e, niyetinizdeki kişiyle aranızda tekrardan bir samimileşme, tekrardan bir toparlanma olacak olarak gözüküyor. Ee, ve bu toparlanmaya sizin de birazcık ihtiyacınız var. Diyor ki yürekten karar vereceksin. Yüreğinden yapacaksın bu seçimi, tercihi ve yürekten bazı kararları alacaksın olarak gözüküyor. Peki devam edelim bakalım klasik tarot bize ne verecek arkadaşlar.
Kılıç altılısı, ay, tılsım beşlisi, tılsım üçlüsü, kupa kralı, kılıç sekizlisi ve kupa ası. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada e, bir dönüp giden birisi var. Yani bir arkasını dönmüş gitmiş, bir mecburi bir gidiş olabilir. Mecburi bir geri çekilme olabilir ama bu kişiyle alakalı bazı düşüncelerinde yanılıyorsun. Bazı düşüncelerinde ön yargıların var, kaygıların var. Ve burada elin kolun bağlı olduğun bir enerjide bekleme enerjisindesin. Önce haber gelecek sana bu kişiden. Önce bir iletişim gelecek arkadaşım. İletişimden sonra kişi senin peşinden gelecek. Tekrardan peşinden gelmeye, toparlamaya çalışacak olarak gözüküyor. Sana sunacağı bir teklif de olacak bu kişinin. Yani senin kararın bu ilişkinin akıbeti için sonu belirleyecek. Onun gelişi oluyor ama son karar da sende bitecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Tılsım yedilisi, dünya, tılsım ikilisi, kılıç yedilisi, değnek sekizlisi, kupa yedilisi ve araba. Evet, bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım duygusu olarak biraz savrulma içindesiniz. Tamamlanma bekliyorsunuz. Burada da duygusallığı verdi. Çünkü bir tartışma yaşanmış, haber bekliyorsunuz. Siz seçim yapacaksınız yine. Kupa yedilisi. İkilemde kalmaktan kasıt burada iki kişi arasında kalmış olabilirsin. İki yol arasında da kalmış olabilirsin ama daha çok duygusallık olarak görüyorum. Lakin şöyle de bir şey var. İki iş arasında da kalmış olabilirsin ama olaya duygusal boyutta da bakıyor olabilirsin. Senin içinde duygusal bir savrulma var. Ve burada bir seçim yapıyorsun, bir tercih yapıyorsun. E, tercihinin e, sonucunda da bir karar vereceksin ve sana zaten gelecek olan bir haber senin tercihini, seçimini belirleyecek. Gelecek olan bir iletişimle bu kararı vereceksin diyor. Ve sonrasında da zaten bir tamamlanma olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Şeytan, değnek prensi, asılan adam, kupa prensi, kupa beşlisi, kılıç onlusu ve güneş. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlarım. Pars gel buraya. Girme anneciğim oraya gel. Evet, askıya aldığım bir durum var. Sırtımdan vuruldum diyorsun. Ee, Ya da arkamdan iş çevirdiler diyorsun. Bir takım insanlara karşı böyle bir içinde öfken var. Ee, ve bazı konuları, mevzuları askıya almışsın arkadaşım. Şimdi burada diyor ki askıya aldığım bu konuyla alakalı da bir göz aydınlığın var. Yani net bir mutluluk, net bir mutluluk olacak. Özellikle e, şeytan karşı biraz kartı birazcık hırsını, öfkeni gösteriyor. Ama duygusal olarak da böyle bir yoğunluk içerisinde olduğunu gösteriyor. Tercih yapacağını, e, yol belirleyeceğini ama etrafındaki insanların seni yanlış yönlendirdiğini gösteriyor. Ve burada e, bir kişiden tavsiye alacaksın, bir kişiden destek alacaksın. Ve güneş, net bir karar veriyorsun arkadaşım. Ve burada aslında sana gelen bir mutluluk var. İşte bu mutluluk net bir mutluluk. Net bir mutluluk elde edeceksin olarak veriyor arkadaşım. Peki diğer destem size ne verecek bakalım genel enerji olarak. Asi, netlik, durgunluk, evet de, ev ve tutku. Pars, dur anneciğim. Bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada e, bir dur, bir dur diyor. Şu anda bu yolda devam etmek için koşullar çok güvenli değil. Bir dur, bir tekrardan bir değerlendir. Ve her bir şeyleri artık evrene bırak. Bir şeyleri akışa bırak. Akışa bırakırsan şifalanacaksın diyor. Şu anda bir durgunluğun var. Ee, sevgili terazi burçlarım, Pars da sizin şansınız olsun inşallah. Güzel oğlum benim. Şu an bir durgunluğun var. Bu durgunluğun belirsizlikten kaynaklı bazı konular net olmadığı için, belirsiz olduğu için belirsizlik seni sıkıntıya sokuyor ama yakın vadede netlik elde edeceksin. Ve önündeki süreç için daha net düşünceler içerisine gireceksin arkadaşım. Her ne yapıyorsan kendi yönteminle yap. Kimseden fikir alma, etrafındakiler biraz tehlikeli. Ve başka insanların da senin hakkında ne düşündüğü çok da umrunda olmasın. Ve diyor ki e, eviniz hikayenizi anlatır. Evinize biraz dikkat edin. Evinizi biraz toparlayın. Evinizi biraz arındırın, temizleyin diyor arkadaşlar. Ve sana gelecek olan bir teklif olacak. Bu teklife artık evet diyebilirsin diyor arkadaşlarım. Evet, Pars masanın üstüne yattı. Yanımıza, yanı başımıza. Hiç ayrılmadan yanı başımıza yatsa böyle. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelerdir? Şimdi buna bakacağız. Hiç ayrılmasın, hep yanı başımızda olsun Pars. Değil mi anneciğim? İnşallah.
Aklındaki kişinin duygularına baktığımda biraz kabuslar gördüğü, uykusuz geceler geçirdiği bir döngüden geçiyor. Ne istediğini tam olarak bilememiş bir türlü. Yani bir, bir kısır döngü içerisinde. Bazı sabit fikirleri var, bazı sabit düşünceleri var. Gereksiz saplantı, saplantı oluşturduğu bir döngüde ve kısır döngü içerisinde diyor. Burada ruhsal olarak bir uyku durumu hali içinde ama bu kişi aslında bir eyleme geçmek istiyor dedi. Eyleme geçmek için de bir fırsat arıyor arkadaşlar ve bu fırsatı da yakın vadede elde edecek olarak gözüküyor. Peki, işaret kartımın sana mesajı ne olacak sevgili Terazi Burcu? Birlik ve bütünlük diyor. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar artık sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti geldi. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulacaksın. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak ilerliyorsun diyor arkadaşım. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyan alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.